Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda konuşma kalıplarına, Arapça konuşma kalıplarına devam ediyoruz. Başka bir kalıbımıza geçtik. Hel yumkinu en. Hel yumkinu en. Mümkün mü? Hel yumkinu en etekellem. Konuşmam mümkün mü? Tekelleme konuşmak. Etekellem benim konuşmam. Hel yumkinu en ucib. Cevap vermem mümkün mü? Ucib cevap vermek. Hel yumkinu en ekra. Okumam mümkün mü? Ekra, o, kare okumak. Ekra benim okumam mümkün mü? Bir diğer kalıbımız hel estetiyu en. Yapabilir miyim? Ebilir miyim? Anlamındadır arkadaşlar. Hel estetiyu en erake kariben. Hel estetiyu en erake kariben. Seni en yakın zamanda görebilir miyim? Seni yakın zamanda görebilir miyim? Ra'e görmek. Erake ben, ke seni, kariben yakın. Hel estetiyu en etehaddese ma'ake dakikaten. Seninle bir dakika konuşabilir miyim? Tehaddese konuşmak, ma'ake seninle, dakika dakika biz de kullanıyoruz. Hel estetiyu en es'eleke an şey. Hel estetiyu en es'eleke an şey. Sana bir şey sorabilir miyim? Se'ele an ile kullanılır sormak. Şey bir şey. Biz de kullanıyoruz. Diğer kalıbımız limaza hakeza. Neden böyle? Limaza tepki hakeza. Neden böyle ağlıyorsun? Beka yepki ağlamak. Tepki karşımızdakine soruyoruz. Limaza tetasarrafu hakeza. Neden böyle davranıyorsun? Tasarrafe davranmak. Davranışta bulunmak, tasarruf etmek. Bizde de tasarruf etmek şeklinde gelmiş. Farklı bir anlamla kullanılmış bizde. Anlam kayması olmuş. Yani bir şeyi biriktirmek anlamda olmuş. Yine eski dilde tasarruf etmek davranış anlamında da kullanılmıştır arkadaşlar. Limaza neden, niçin? Limaza tetasarrafu hakeza. Neden bana böyle bakıyorsun? Limaza tenzuru ileyye hakeza. Nazara bakmak, ileyye bana. Arkadaşlar bu kelimeler ve ibareler Arapça konuşurken çok büyük fayda sağlayacaktır size. Araplarla iletişime geçtiğinizde Arapların da bu kelimeleri ve ibareleri konuşma içerisinde kullandığını göreceksiniz.